Şimdi yanımızda AK Parti Kadın Kolları Başkanı Sultan ÇOBAN var. Ee, Sultan Hanım, e, siz de bu projede yer aldınız ve önceki görüşmelerimizde de sürekli beraberdik e, yardımlarda bulunduğunuza dair. E, siz bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, Arife Hanım da anlattı. Arife Hanım geldiğinde böyle bir şeylerin yapılmasını biz de zaten kararlaştırmıştık arkadaşlarımızla bir yardım kampanyası başlatalım diye. Beraber yapabiliriz düşündük. Başkanımıza geldik, ilçe başkanımızla görüştük, belediye başkanımızla görüştük. Bu kampanyayı başlatmış olduk. Aralık ortalarındaydı. Siz de geldiniz, çektiniz. Gerçekten ben de bu sayede yani kadın kollarıma çok teşekkür ederim. Çok gayretli çalıştılar. Halkımıza çok teşekkür ederim. Çok güzel yardımları oldu. Biz bunu geçen sene de yapmıştık ama bu şekil olmamıştı. Bu seneki yardımlar daha güzel oldu. Daha Soma halkının tamamına duyurduk. Güzel bir kampanya başlattık, daha öncesini söyleyeyim. O kampanya dahilinde çok güzel yardımlar ulaştı. Arife Hanım da dediği gibi yani bir tır gitti. Cuma günde bir tır gidecek. Ama geriye daha hala kalan malzemeler var. Onu da bir arabayla inşallah ulaştırmaya çalışacağız. Yani bu esnada çok teşekkür ederim halkımıza, gönülden destek veren herkese, çalışan, destekleyen, getiren herkese çok teşekkür ederim. Güzel bir yardım olduğunu düşünüyorum. Böyle yani, Allah razı olsun.
Nelere ihtiyaç var orada? Neler istiyorlar? Yani sizin e, amacınız kuru erzak, giyim, daha çok nelere dikkat ediyorsunuz gönderirken?
Bize söylenen ilk önce un ve gıda söylenmişti. Un gerçekten ekmek yani her yerde yenen bir şey. Ee, İ H H'nın da fırının olduğunu söylediler. Yani bunda bu giden tırımızda daha çok un ve gıda ağırlıklı malzemelerimiz var. Bunun yanında yaşam malzemeleri, giyimler, çocuk malzemeleri, çocuk memesi, çocuk maması, çocuk bezi. Bunlar hepsi var yani. Aklınıza ne gelirse hepsi var. Ayakkabılar, garbotla, karbotları. Çok güzel yardımlaşma oldu. Yani çok güzel anılar da oldu bu vesileyle. Ben bunu hani söylemeden geçemeyeceğim. Bir kardeşimizin evi yanıyor bundan on beş yirmi gün önce. Sosyal yardımlaşmadan beş yüz T L gibi bir para veriliyor. O da o evini düzeltiyor. Benim ihtiyacım kalmadı. Bunu Halep'teki kardeşlerimiz ihtiyaçları karşılansın diye bize getirdiğinde biz hepimiz çok duygulandık. Yani böyle şeyler, kimisi mektup getiriyor, kimisi çocuğunun kumbarasını boşaltıp getirdiler. Okuldaki çocuklarımız yani kuruş kuruş lira lira para toplayıp kardeşlerine mama almışlar, bisküvi almışlar, süt almışlar. Bunlar bizi çok duygulandırıyor. Zenginler hani hali vakti güzel olanlar veriyor ama küçük şeyler daha mutlu ediyor insanlar. Hani bu birlikteliği gösteren bir şey görünüm olduğu için biz bunlara daha çok sevindik, daha çok böyle hüzünlendik, daha duygulandık. Bunlar çok güzeldi. Allah razı olsun halkımızdan diyorum. Herkesten, emeği geçen sizlerden, halkımızdan çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok güzel bir projeydi. Elinize, emeğinize sağlık.
Allah razı olsun. Sizler de sağ olun. Teşekkür ederiz.